Harika ürünlerle karşınıza gelmeye devam ediyoruz. Sırada Romeo gelin setimiz var. Ürünümüzün detaylarına yakından bakın. Evet, Romeo gelin setimiz. Tam on beş parçadan oluşan harika bir set. Evli olanların, evlenecek olanların çeyizinde gönül rahatlığıyla yer alacağı harika gösterişli ürünler olmuş yine. Bir adet pikemiz var. Yatak örtüsü olarak da kullanabilirsiniz. Jakarlı şönil kumaş üzerinde ve kö-, köşelerinde Fransız güpür dantel detayı yine kendini göstermiş tüm muhteşemliğiyle. Nevresimizin kenarında yine hemen baş tarafını göstermek istiyorum. Bakın güpür detayı ama o kadar ışıltılı ki kameradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten ışıl ışıl bir ürün olmuş. dört adet yastık kılıfım var. iki tanesi jakarlı şönil kumaşlı ve püskül detayı ve inci detayı yer alıyor. Hemen yakından gösterelim. Teşekkürler. İki tanesi düz pamuk kumaştan üretilmiş olmak üzere. elli yetmiş santim ebatları var. Bir adet yine aynı renklerde çarşafım var. iki yüze iki yüz yirmi santim ebatlarında. Nevresimin ebatı iki yüz yirmiye iki yüz kırk. Pikemin ebatları ise yüz seksene iki yüz yirmi santim ebatlarında. Ürünlerimizin haricinde hemen burada yer alan diğer ürünleri de göstermek istiyorum. Paketimizin içerisinden çıkan erkekler ve bayanlar için hem el ve yüz havlusu, vücut havlusu ve bornozlar var ve terlikler var. Set de diyebiliriz buna. Gerçekten güzel düşünülmüş, şık düşünülmüş detaylar. Bayanlar için yine güpür dantel detayı var kenarlarında. Hem havlularımızın hem bornozumuzun hem de terliğimizin. Erkekler için ise daha sade, cappuccino rengine yakın daha sade ürünler tercih edilmiş, kullanılmış. Gerçekten güzel ürünler olmuş. Romeo gelin seti. Ürünümüzü beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyarı nokta com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.